için elverişli bir ortam ortaya çıkarıyor aşırı sıcaklık. Dolayısıyla sıcaklıklar yükseliyor. Dünyamızın ısısı artıyor. Yani dünya hasta aslında. Her bir derecede kritik öneme sahip. Neden? Bir derece artışta bakın neler oluyor? 6 derecelik bir projeksiyon diyelim. Bir bilim insanları hazırlamış. Her bir derecede bakın neler oluyor. Şimdi bir derecelik dünyanın ortalama küresel ısısı bir derece arttığı takdirde aşırı yaz sıcakları başlıyor. Yüz binlerce insan hasta oluyor ya da ölüyor. Orman yangınları artıyor. Temiz su kaynaklarının 1/3'ü yok oluyor. Dolayısıyla bundan geri dönüş var mı diye sorarsanız ne yazık ki geri dönüş yok. Bunlar artık yaşanıyor. Çünkü yaklaşık biraz sonra Profesör Doktor Levent Kurnaz'a da soracağız. Yaklaşık 1 derecelik bir artış oldu bile. Öbürüne geçelim arkadaşlar. 2 derece olursa ne olur? Buzullar erimeye başlayacak hızla. Deniz su seviyesi yükselecek. Miami, Londra ve New York gibi kentler sular altında kalacak. İnsanlığın yarısı yüksek alanlara göç edecek. Dünya üzerindeki türlerin 1/3'ü yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalacak. Bir derece daha arttıralım. 3 dereceye çıkalım. Bakın o zaman neler oluyor. Tarım ve gıda üretimi düşüşe geçiyor. Su havzaları kuruyacak. Orta büyüklükte ve küçük ölçekteki su havzaları. Okyanuslarda süper fırtınalar başlayacak. 4 dereceye çıkalım. Deniz seviyesi iyicene yükselecek. 50 metre birden yükseliyor. 1,5 milyar kişi açlıkla karşı karşıya kalacak. Milyonlarca insan iklim mültecisi olacak ve ormanlar ne yazık ki tamamen kuruyacak. 5 derece. Her iki kutupta da tüm buzullar eriyor. Yağmur ormanları çöle dönüşüyor. Denizler kıta içlerine kadar giriyor. Volkanik patlamalar meydana geliyor. Kalan az sayıdaki kaynak için iç savaşlar, katliamlar gerçekleşmeye başlıyor. Çünkü insanlık için yeterli kaynak kalmıyor. 6 dereceye çıktığımızda bakın neler oluyor. Dünya kupkuru bir çöle dönüşecek çünkü 251 milyon yıl önce yaşanan ve türlerin %95'ini yok eden sıcaklıklara ulaşılacak. Aşırı ısınan denizlerde tüm hayat formları ölecek. Dünya üzerinde yaşayan tek canlı olarak bakteriler kalacak. Ne yazık ki sadece bakteriler kalacak. Şimdi isterseniz bunu konuşalım. Profesör Doktor Levent Kurnaz, Boğaziçi Üniversitesi öğretim görevlisi, fizik bölümünde şu anda karşımızda. Sayın Kurnaz merhaba, iyi akşamlar.
Merhabalar.
Yani ben bu tabloyu verdim. Birkaç yıldır da ben okurum, sürekli görürüm bu tabloyu. Önce şunu sormak istiyorum. Bir değişiklik oldu mu bu tabloda? Hala bu yaşananlar evet yaşanacak diyebilir miyiz?
Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Ben sizin kadar kötümser değilim.
Güzel.
Yani evet, dünyanın bazı bölgeleri çöl olacak. Bu gayet belirli. Yani 6 dereceye çıkmadan da çöl olan çok yer olacak. Deniz seviyesi yaklaşık 80 metre yükselecek ama hani bunu hiçbirimiz görmeyeceğiz. Yani herhangi birimizin görebileceği bir zamandan sonra meydana gelecek. Yani burada söylediğimiz şeyler şu: bunlar olduğu zaman başımıza çok büyük felaketler gelecek mi? Gelecek kesin. Bunların önemli bir kısmı doğru ama biz bunu görür müyüz?
Görmeyeceğiz.
Büyük ihtimalle görmeyiz diye umuyoruz.
Peki.
Ama bunların içerisinde bir tanesi var ki bu 3 dereceydi sanıyorum mülteciler milyonlarca. Biz zaten şu anda hani yarı iklim krizinden meydana gelen bir 4 küsür milyon mülteci barındırıyoruz ülkemizde. Ve önümüzdeki 15-20 sene içerisinde bu barındırdığımız mülteci sayısı 40-50 milyona yükselebilir. İklim değişikliğinde ulaşacak problemlerden dolayı. Bundan dolayı da hepimizin hazırlıklı olması gerekiyor. Yani burada 3 derece olmadan şu olmaz, bu olmaz. Ya bu kadar kesin sınırlarımız yok iyi ki. Ama daha kötüsü insanlar çok daha basit sıcaklık artışlarında bile harekete geçiyor olabilirler. Tarım çok kötü etkileniyor olabilir. Durum kötü kısacası.
Anladım. Peki şu ana kadar bir 0,8 derecelik artış olduğu söyleniyor. Şu ana kadar ne kadarlık bir artış oldu?
Yaklaşık 1880'den bu yana 1,2 derece arttı ortalama sıcaklıklar.
Peki.
Yalnız yarın saat 11'de bu işin en son raporu yayınlanacak.
Buyurun. Yarın 11'de.
Yani yarın saat 11'de bu rapor yayınlanacak. Ve bu raporlar 6, 7, 8 senede bir yayınlanır. Yani en son rapora göre aşağı yukarı 1,2 idi. Şimdi bunu biraz daha yukarı çekmiş olabilir bilim insanları. Bunu yarın göreceğiz. Onun için hani daha net bir sayı için yarını bekleyeceğiz hepimiz.
Önemli, az da kalmış. <clears throat> 6-7 yılda bir olan <clears throat> açıklanan bir rapor yarın açıklanacak demek ki. Peki bu bugünün sorunu mu Sayın Kurnaz? Küresel ısınma bugünün sorunu mu yoksa bugün sorun haline mi geldi? Yani dünyanın var olduğundan beri bir ısınma söz konusuydu da insanoğlu bunu hızlandırdı ve bir soruna mı dönüştü?
Hayır, dünya yaklaşık olarak geçtiğimiz 1000 seneye yakın bir zamandır hafifçe serinliyor. Yani soğuyor demek doğru değil ama yani bundan 1000-1500 sene önce bundan daha sıcaktı.
Hı hı.
Hafifçe serinliyor. Yalnız arada olan fark geçtiğimiz 150 senede yaklaşık biz kömür, petrol, doğalgaz yakarak atmosferin birden ısınmasına yol açtık. Yani o serinleme iklimi çok hızlı bir şekilde ısınmaya döndü ve bu bizim yaptığımız bir şey.
Peki günümüzdeki orman yangınlarına dönecek olursak sebebi her ne olursa olsun elbette ortaya çıkacaktır ama küresel ısınmanın, sıcaklık artışlarının bu orman yangınlarındaki etkisi var mıdır? Varsa ne derece vardır?
Akdeniz Havzası'nda yaşıyoruz ve Akdeniz Havzası'nda orman yangınları her zaman olur. Yalnız küresel ısınma bu orman yangınlarının şiddetini, görülme sıklığını, görüldüğü zaman etkilediği alanı ve görüldüğü yerleri arttırır. Yani sebebi bu değildir ama bunların hepsini arttıran etmen olarak iklim değişikliğine bakmamız gerekir.
O zaman önümüzdeki günlerde devam zaten geçmişte de yangınlar oluyordu, yine olacak ama bir sıklık periyodu artacak ve etkilediği alan artacak. Buna göre bir önlem alınması gerekiyor. Bilim insanlarının sesinin yönetimler tarafından duyulması gerekiyor diyebilir miyiz?
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu sadece bizim ülkemizde olan bir şey değil. Yani bu orman yangınları benzer hasarları İsveç'te verdi, Yunanistan'da verdi, İtalya'da verdi, Avustralya'da verdi, Amerika Birleşik Devletleri'nde verdi, Kanada'da verdi.
Hı hı.
Bunun arkasındaki temel nokta hepimizin, bu devletten bağımsız olarak hepimizin iklim değişikliği risklerini yeterli derecede ciddiye almamamızdan kaynaklanıyor. Böyle musibetlerle karşılaştığımız zaman biz de devletler de bunu yavaş yavaş görmeye başlıyorlar ve bir sonraki adımda bunlar olmasın diye herkes gerekli önlemleri almaya başlıyor. Yani bu tür orman yangınları bir daha bir daha aynı şekilde tekrarlayacak olursa o zaman hani önlem alındı alınmadığı konuşuruz. Çünkü şu anda Türkiye bunun çok ciddi bir problem olduğunu gördü ve umuyorum ki bir sonraki sefer böyle bir şeyle karşılaştığımızda bugünden çok çok daha hazırlıklı olacağız.
Umuyoruz. Şimdi yeterince önemi anlaşılamıyor dediniz. Küresel ısınma deyince insanların aklına bir buzul üstündeki bir kutup ayısı geliyor. Sanki yıllarca küresel ısınma, iklim değişimi kutuplardaki ayının sorunuymuş gibi davranıldı, ilgilenilmedi.
Maalesef.
Ama bugün yaşadıklarımız bu şiddetli yağışlar ve sel ve dünya çapındaki orman yangınlarına baktığınızda aslında tamamıyla bizim sorunumuz. Hatta daha da ciddi bir sorun da var, öyle değil mi? Gıda problemi yaşanabilir diyebilir miyiz?
Şimdi Türkiye geçtiğimiz 10 ay içerisinde çok ciddi kurak bir dönemden geçiyor.
İyi ki küreselleşme sayesinde gıdayı yurt dışından temin etme imkanımız var. Yalnız bu her zaman böyle olamayabilir. Yani Sovyetler Birliği, pardon Rusya yeterli derecede buğday üretemeyeceği zaman ya da Ukrayna ya da Kanada ya da Amerika Birleşik Devletleri dünyada bu konuda ciddi bir sıkışıklık başlıyor olabilir. Yani bu sene tamam kurtarırız. Belki azıcık fiyatlarda artış olur ki dünyadaki gıda fiyatları hani bundan 2 sene öncesine göre yaklaşık %20 artmış durumda şu anda.
Hı hı.
Bunu bu sene idare edebiliriz. Türkiye'deki eksikliği de bu sene idare edebiliriz. Ama bundan sonraki senelerde işimiz çok zorlaşacak. Onun için de özellikle tarıma çok önem vermemiz gerekiyor ülkemizde.
Peki Sayın Kurnaz, hani yurt dışından alımdan bahsettik de küresel ısınma sadece Türkiye'nin sorunu değil, o dünya çapında bir sorun. Burada bir gıda problemi yaşanırsa ileride yurt dışından alırız dediğimiz yerlerde de bir problem olabilir. Dolayısıyla hiçbir yerden kimse bir gıda belki görmeyiz, umarız görmeyiz ama ileride bulunamayabilir. Yani dünya çapında bir sorun olduğunun da altını çizmek gerekiyor zannediyorsam.
Evet, kesinlikle.
Peki bir tehlike daha var. Biliyorum ki sizin bu konuda uyarılarınız vardı. Zika virüsü var, sıtma var. Dünya Sağlık Örgütü Türkiye'nin güneydoğusunu aslında tropik hastalıklar bölgesi ilan etmişti bildiğim kadarıyla. Hastalık konusunda bir sorun var mı? Eski virüsler canlanabilir, yeni virüsler ortaya çıkabilir mi? Hayvanlardan insanlara geçen virüslerde değişim olabilir mi? Mesela kene eskiden bu kadar zehirli değildi bildiğim kadarıyla ama bu ısınma, küresel ısınma ve iklim değişimi, şartların değişmesi anladığım kadarıyla onu da değiştirdi. Böyle riskler var mı hastalıklar konusunda, ne diyeceksiniz?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Türkiye'nin Güneydoğu Anadolu bölgesi, yani en azından benim farkına vardığım nokta 30 sene önceydi. 30 sene önce çok tehlikeli tropik hastalıkların, özellikle ısıtmanın var olduğu bir bölge olarak biliniyordu Dünya Sağlık Örgütü tarafından.
Hı hı.
Bunda da herhangi bir değişiklik yok. Ancak 2050 yılına vardığımızda özellikle işte bu sivrisinekler gibi taşıyıcıların sayısının artması ve alanlarının genişlemesiyle bu tür hastalıklar çok daha değişik yerlere de yayılacak. Ve küreselleşme, evet iyi tarafları var, yalnız bu küreselleşmenin bir kötü tarafı olarak mesela kara veba ilk çıktığı zaman Pekin'den Londra'ya gelmesi 10 küsür sene sürmüştü. Şimdi 10 saatin altında aynı yolu gelebiliyor. Dolayısıyla da bu tür hastalıkların yayılması çok çok daha kolaylaştı. Yani bizim coğrafyamızda bu hastalıklar görülmez dediğimiz şeyler, Afrika'dan kalkan bir kargo uçağının içerisine girebilecek 3-5 tane sivrisinek hiç alışık olmadığımız bir hastalığı İstanbul'da 3-5 gün sonra yaymaya başlayabilir. Yani bundan sonra epey daha dikkatli olmak zorundayız. Tabii bunun ötesinde bir de insanlarla doğal yaşamın biraz daha fazla iç içe girmiş olması ki bu insan nüfusunun artmasından kaynaklanıyor. Bu tür hastalıkların hayvanlardan insanlara sıçraması riskini gittikçe arttırıyor. Bu da bir sonraki pandemide çok daha kötü bir resimle karşılaşabileceğimiz gerçeğini bizlere sunuyor ve onun için de hepimizin hazırlıklı olması gerekiyor. Orman yangınlarına, sellere ne kadar hazırlıklıysak bunlara da o kadar hazırlıklı olmamız lazım.
Önemli. Peki Paris İklim Konferansı yapılmıştı. İşte dünya güya bu Paris İklim Konferansı'nda bir anlaşmaya varacaktı ve ısınmanın önüne geçilmesi, karbon salınımının daha doğrusu kontrol altına alınması istenmişti. Daha sonra Trump çıkmıştı. Gerçi ben çıkıyorum dedi, çıktı üstelik. Bu Paris İklim Konferansı içi boş mu kaldı?
Şimdi Trump'ın çıkması çıkmaması falan önemli bir problem değil. Çünkü bu birazcık hani göstermelik bir olay.
Hı hı.
Trump zaten ben çıkacağım sözü vererek başkan olmuştu. Çıktı. Biden da ben tekrar gireceğim sözü vererek başkan olmuştu.
Evet.
Hemen Biden tekrar soktu Amerika Birleşik Devletleri'ni bu anlaşmaya geri. Dolayısıyla o çok önem taşımıyor. Yalnız burada şöyle bir problemimiz var. Bu anlaşmanın iki yüzü var ve bu iki yüz birbirine çok bakan iki yüz değil. Bunlardan bir tanesi diyor ki biz küresel ısınmayı 1,5 derece ile sınırlamak zorundayız. Şu anda 1,2 derece civarındayız. Ve yani hiçbir şey kalmadı önümüzde 1,5 dereceye. Bu şu anlama geliyor. Bizim neredeyse bugünden itibaren karbon salımlarımızı her sene %10 civarında azaltmamız gerekiyor ki 1,5 derece hedefini tutturabilelim. Yalnız bunun karşı öbür yüzünde devletlere dönüyor bu anlaşma. Diyor ki peki siz ne yapmak istiyorsunuz? Devletler de ne yapmak istediklerini söylüyorlar. Mesela Türkiye Cumhuriyeti Devleti, ben 2030 yılına kadar karbondioksit salımlarımı her sene yaklaşık %7 arttıracağım. Yalnız eğer bana bu konuda finansman tanınacak olursa 2100 yılındaki sayıdan %21 azaltabilirim diyor.
Şimdi bu esasında bu 1,5 derecede tutma hedefiyle hiç örtüşmeyen bir taahhüt. Yalnız bu Türkiye Cumhuriyeti'nin değil, dünyadaki geri kalan bütün ülkelerin neredeyse taahhütleri de buna benzer. Yani hiç kimse gerçekten 1,5 derecede tutturabilecek taahhütler vermediler. Üstüne ülkelerin neredeyse tamamı verdikleri taahhütleri henüz yerine getirebilmiş de değiller. Dünyada taahhütlerini yerine getirilmiş çok az sayıda ülke var. Türkiye Cumhuriyeti de o az sayıda ülkeden biri. Yani biz bu anlaşmayı meclisten geçirip onaylamamış olabiliriz ama biz sözünü verdiğimiz bütün sözleri tutuyoruz şimdiye kadar. Ha, sözlerimiz yeterli değil o 1,5 derece hedefi için ama dünyadaki çoğu ülkenin de yeterli değil benzer şekilde.
Peki son olarak şunu da sormak istiyorum. Bir iki dakikalık süremiz kaldı. Bireysel olarak bizlerin iklim krizine, küresel ısınmaya katkı sağlamamak için hayatımızda neler yapmamız gerek? Bireysel alacağımız önlemler var mı? Yönetimlerin dünya çapında neler yapması gerek?
Şimdi halktan bağımsız bir yönetimin olduğunu düşünmüyorum ben hiçbir zaman. Yani biz bunları gündemin üst sırasına taşırsak bizim seçtiğimiz yetkililer de benzer şekilde davranacaktır. Dolayısıyla bizim ne yapacağımız en önemli burada.
Hı hı.
Bizim yapmamız gereken şeylerin başında da gereksiz tüketimden vazgeçmemiz gerekiyor. Yani bir şey ancak mecburi ise satın almalıyız. Keyif için hiçbir şey satın almamalıyız. Keyif içinden de kastım bir tane tişört aldığımız zaman belirli bir paraya ama bir tane alana 3 tane bedava falan dendi de yok, benim bir taneye ihtiyacım var diyebilmeliyiz. Bundan bahsediyorum. İkincisi, olabildiğince et ve süt ürünlerini azaltmamız gerekiyor. Bir sonraki adımda da özellikle uçakla uzun mesafe seyahatlerini unutmalıyız.
Hı hı.
Ve günlük hayatımızda da toplu taşıma kullanmalıyız. Vatandaş olarak bunları yaptığımız zaman zaten problemin çoğunu halletmiş oluyoruz.
Peki. Sayın Kurnaz, zaten o et konusunda <laughs> zannediyorum ister istemez bu fiyat artışından sonra herkes sofrasına her gün et koyamıyordur diye tahmin ediyorum. Çok teşekkür ediyorum Sayın Kurnaz. Yayınımıza katıldığınız, değerli bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için sağ olun, iyi akşamlar.
Rica ediyorum. Ben teşekkür ederim.
Kapatacağız, burada bitireceğiz. Biraz sonra bir aranın ardından Eylülhan Yılmaz Halktv Ana Haber'le hem Türkiye'nin hem de sınırlarımız dışındaki gelişmeleri sizlere aktaracak an bir an. Ama Levent Kurnaz'ın, Profesör Doktor Levent Kurnaz'ın söylediği çok önemli bir cümle vardı. Kısaca, hızlıca tekrar edeyim. Bizim gündemimizde olması gerekiyor. Vatandaşın gündeminde olması gerekiyor. Biz neyi gündemimize